Arkadaşlar elimde gerçek bebek var. Şimdi anneme bir şaka yapacağım. Bakalım. Metin kapıyı aç.
Hadi sen devam et.
Kendime geldi.
Anne şunun tatlılığına baktı. Sardım bak üşümesin diye.
Şey kapı da oluyor bakın.
Bastım.
Bu yaman.
Böyle gezdireyim az, az uyan uyumamış ya.
Allah Allah.
Az uyumamış ya.
Kapı da oluyor. Ha.
Sesi değişik ki bu oyun.
Yer değiştir.
Evet yer değiştiriyorum.
Çocuğu düşürme bu tarafa koy. Mert sen al çocuğu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Mert al. Çabuk çabuk.
Bebek. Evet arkadaşlar.
Yok. Ortadan biraz oyna.
Hayır ben...
Aman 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 aman.
Anne lütfen.
Anne bebeğe bak anne kurban olayım.
Anne bayağı ben...
Aha.
Aa, Geldi çocuğum.
Ayağım kaydı kız. Anne vallahi ayağım kaydı.
Gece gavur mu? Öldürdün beni. İçine gavuru sıktın çocuğu.
Kalpten gidecektim. Ay ay ay.
Niye böyle diyorsun Emre?
Al anne bak bak bak.
Ya git Emre ne böyleymişsiniz ya? Siz nasıl bir çocuk?
Ağlıyor.
İçine siz tövbe. Manyak mısınız nesiniz? Ama sağda oturuyor sabah bak hele.
Anne, anne bak bak bak. Anne.
Anası da oturuyor.
O da korktu. Hayır o da korktu.
Sağ mısın yavrum sen?
Ben bildim ki.
Salak mısın, sağ mısın?
Anne bak bayağı
Çocuğu buna verdin de bunlara. O ne kız?
Bir şey yok anne ha işte canlı.
Gel Emre niye böyle böyle bir şey olur mu Emre? Şaka olur mu Emre?
Senin canını yerim.
Ya canın neyini batırırım git Emre.
Gerçeğe geliyor anne.
Anne bak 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 gerçeğine bak gel ver koçumu. Aslan parçamı ver. Canını yerim şuna bak şuna şuna. Vay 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 vay. Şuna bak şuna şuna şuna.
Huu.
Kartal bakışlım.
Öyle çoluğa çocuğa meraklıysan bu evlen de senin dostun çocuğun. Pek me- e, meraklısın sen.
Aha yine.
Biraz gel kız sen çocuğuyla muhat olman mı?
Ne güzel kokuyor be anne. Yine evliliğe getirdin anne. Zararlı çıktım.
Aman.
Vallahi zararlı çıktım.
Anne çok mu korktun?
Aklım çıktı göt barışım kurban olurum yavrum götüm.
Anne.
Aklım çıktı.
Al anne şunu al.
Kalk yerden anne.
Sen de bunu al.
Gel elini, gel elini, elin çocuğunu da öldürteceksin şey çocuğun şeyini, oyuncağını da kırdırtacaksın bana.
Kalk anne.
Kalk anne. Düşmez kalkmaz ya Allah.
Emre git Allah ben ben, ben yanıma lafı da konuşturamam konuşamıyorum falan.
Anne.
Emre git!
Bak topukla dağları deliyorum anne. Tabaktan oldu şimdi bardaklardan olacak.
Emre git dersen alacı da mıyım Emre?
Gidiyorum anne.
Git vallahi ben istemiyorum kalan seni.
Sen oturdun ben de oturacağım anne. İki türkü çırak mı?
Her çırak her şey hak ettik fındığı yeşil kaldı onu da ye.
Gel halımı sorma bana.
Ha.
Ben ben de değilim bugün.
Esra ben sen de değilim, kendim de değilim git.
Benim nazımı da eller almış. Ben kendimde değilim bugün.
Vay vay akıl versin.
Ben bende değilim bugün. Gurbet gezim adım adım. Gönlümde kaldı muradım. Köşelerde çok ağladım. Ben bende değilim bugün.
Kız üstüne yatar çocuğun etmen kız.
Anam çocuğa da sahip çıkmıyor anne.
Bana iyisi bulunmaz ki nerede gerizekalı salak varsa bana geliyor.
Başka istek parçam var mı anne?
Ama yok yavrum ben sende bir şey.